Gel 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 gel. Gel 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 gel. Maşallah.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel. En üstlerde kuş yok arkadaşlar. Buralarda kuş yok. Kuş olmadığı için oralara yem koymuyoruz.
Gel gel gel.
Gel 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 gel. Erol abi en alta da koymadım bak. En altta yok. Oraya koy.
Koydum orayı bir daha koydum.
Herkese bol şanslar arkadaşlar. Kuşlar yemlerini yesinler, biraz sonra sularken bir daha atacağım. Görüşmek üzere. Erol abi bir şey diyor musun?
Görüyor, hepsini besleyelim öyle çekersin. Daha da güzel çıkıyor.